9 Aralık 2022 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Sapıklığın İslamileştirilmesi. 6 yaşındaki çocuğa dini kisve altında tecavüz edilmesinin Türk milletini büyük bir infiale sürüklemesi siyasilerin dıngılında hiç değil. İslamcılar, vakıf ve cemaatler ve tarikatlar ve hatta siyasiler ve sorumlular hala bu korkunç vakayı perdelemeye ve hatta İslamidir diye savunmaya çalışıyor. Yasalara aykırı ve kontrolsüz ve denetimsiz bu tarikatlardan Diyanet sorumludur. Ve ama Diyanet kalkıp konunun yüce dinimiz İslam'la bağdaşlaştırılarak Müslümanların itham edildiği bir sürece dönüştürülmesi son derece rahatsız edicidir diyebiliyor. Aksine tarikatları İslam'la bütünleştiren, bağdaştıran Diyanettir. Sapık tarikatlara yol vererek Müslümanları ve dinimizi töhmet ve itham altına sokan Diyanet'in ta kendisidir. Diyanet'in 35 milyar liradan fazla bütçesi onlarca bakanlıktan daha büyük. Ve hayır kurumu diye hangi vakıf ve cemaate kaç milyon dolar ayırıyor bilenimiz yok. Zekat ve sadaka ve bağışlar vakıf adı altında legalize edilip işte bu vahşi cehalet ve sapık yapılar besleniyor. Ve bu adı duyulmamış vakıfların çoğuna aktarılan ödenek ve bütçeler ODTÜ ve Boğaziçi vesaire gibi üniversitelerden daha fazla. Yani 90 bin cami sana yetmeyecek ve 100 binin üstünde imam müezzin sana yetmeyecek ve üstünde ne ödüğü belirsiz vakıf, dernek, cemaat ve tarikatların da desteklenmesi ve beslenmesini anayasa ve dine aykırı şekilde üstüne vazife alacaksın. Bu tarikatların olayı korsandır, yani denetimsizdir. Ve dini, diyaneti korumak ve yaşatmak için bunca yetiştirilmiş, eğitim görmüş, Kur'an ve din öğretilmiş hacı hocaya rağmen sonuç 6 yaşında çocuğu gelinliği kendi istemiş, gerdeğe kendi girmiş gibi utanmaz savunmalarla tecavüz edilmesine sessiz kalacaksın. Dini de, diyaneti de, İslam'ı da ve bir milletin haysiyet ve onuru ve ahlakını da altından kalkılamaz bu utanç ve rezillik batağına sokan sizlersiniz. Dinimizde kulla Allah arasında aracı yoktur. Allah'ın dostları ve mübarekler başlığı altında dokunulmaz ve sual edilmez bir aracılar sınıfını dine sokan sizsiniz. Allah'ın dostları diye imtiyazlı bir şeyhler, tarikatlar sınıfı ortaya çıkmış ki yasalar, savcılar, hiç kimse Allah'ın dostlarına dokunamıyor. Ve mesleksiz ve geçimini kendi sağlayamayan yüz binlerce asalağı devlet bütçesine ve milletimizin sırtına beleşten yükleyen sizsiniz. Kimdir bu şeyhler ve ne iş yapıyorlar? Ve hangi ihaleler ve hangi bağışlardan besleniyorlar? Hadi İslamcı iktidarın meşrebini biliyoruz. Peki muhalif, İYİ Parti, DEVA ve Gelecek ve Refah ve Said Nursici DP yani altılı masa bu tarikatlara karşı neden tek laf edemiyor? Oy deposu oldukları gerekçesiyle kapatılmasını, yasaklanmasını ağzına alabilen iktidar ve muhalefette tek bir siyasetçi yok.
Karanlık kapılar arkasında daha nice iğrençlikler, insanlık dışı vahşet dönüyor, bilmek, görmek imkansız. Dinimize tecavüz ediyorlar ama dini bir kisve buluyorlar. Her türlü ahlaksızlığa dinden bir açıklama hemen icat edebiliyorlar. Ve hepsi istisnasız cumhuriyet rejimine düşman. Ve hepsi cumhuriyeti yıksınlar, orduyu, hukuku, siyaseti ele geçirsinler diye Özal'dan bugüne beslenip büyütüldü. Ordunun düşmana atacağı mühimmatın üstüne Gavs ya da İsmailağa yazabilecek kadar güvenliğimizde hayati damarları ele geçirmişler. Gavs nedir? Dünyada her şeyi bilen, bu dünyada ve ahiretteki bütün bilgilere hakim demek. Ve ey milletim, iliklerine kadar korkup ürpermekte haklısınız. Çünkü bu Gavslara inanmış askerlerimiz var. Ve Gavs, Allah'ın bildiği bilinmez her bilgiyi bilen demek. Ve buna inanmış milyonlarca mürit var. Ve hepsi istisnasız Atatürk'e deccal diyor. Ve hepsi karma eğitime karşı. Ve hepsi kendi okullarını kurmuşlar. Ve hepsine ayrılan bütçeleri toplasan NASA uzay üssüne ayrılan ödenekten fazla. Ki Gavslar da zaten NASA gibi bilinmez gayiplerin bilgilerine sahipler. Binlerce yıl bu topraklarda cehaleti sömürüp siyaset yapanlar, cehaleti sömürüp saraylar inşa edenler, cehaleti sömürüp milyar dolarlık ihaleleri ele geçirenlerin hepsi istisnasız aynı sapık kafada. 6 yaşındaki çocuğun gerdeğe girmesini İslamidir diye savunacak gücü, dayılığı kendilerinde bulabiliyorlar. Sapık bir kafa, sapık bir beyin yetiştiriyorlar. 6 yaşındaki bir çocuk melektir ve bu sapık kafanın içine şeyhler tarafından hem melekler hem cinlerle cinsel ilişkiye girmek işte bu denetimsiz, kontrolsüz mekteplerde sokulmuştur. Ve Hindistan'dan Halid-i Bağdadi ile 200 yıl önce getirilen rabıta ritüeli, yüzlerce Nakşi tarikat kolunda halen milyonlarca çocuğu zorunlu ders diye şart koşulmaktadır. Rabıta şu: gece kalkıp şeyhinin resmine odaklanıyorsun. Dünyayı unutup hep şeyhinin yüzünü gözünün önüne getiriyorsun. Ve şeyhin suratı dışında dünyada başka bir şey düşünmüyorsun. Ne dinde ne namazda böyle bir ritüel yok. Ve Nakşi tarikatlar milyonlarca müridi şeyhlerine köle, köpek gibi tutkal gibi bağlayıp şeyhinden başka hiçbir şey düşünmemesi için rabıtayı şart koşuyor. Mesela FETÖ'cüleri hatırlayın. Nurcuların film ve TV seyretmesi, başka kitap okuması, yani hoca ve şeyhleri dışında hiçbir şeyle meşgul olmamaları üzerine bir eğitim sistemi kurdular. Ve yüz binlerce şartlandırılmış casus böyle yetiştirildi. Ve bir oy uğruna ya Rabbi ne güneşler batıyor. Devletimiz, dinimiz, anayasamız ve meclisimiz. Oy uğruna sessiz kalınan bu cehaletle milletimiz ve bizi bir arada tutan ahlakımız batıyor.
Ya Rabbim bu Allahsız, dinsiz sapıklardan sen bizi koru. Ya Rabbim bu Allahsız, dinsiz sapıklardan sen dinimizi koru. Ey meclis, ey savcılar, ey insanlık, ey memleket! Bu vahşilerden bizi uzak tutacak kimse kalmadı mı? Ne idüğü belirsiz bu vahşi tarikatlar yasalarımıza aykırıdır. Derhal kaldırılacaktır diyebilen tek bir siyasetçimiz, savcımız kalmadı mı? Anadolu halkı 1000 yıldır padişahları saraylarda mücevherlerle, cariyeleriyle otursun ve binlerce cahil şeyhin ötü rahat etsin diye 1000 yıl vergi verdi. Zekat ve sadaka verdi. Ve devleti ele geçiren tarikatlar bugün milletin hazinesini ele geçirdi. Ve yağma ve talanla memleketi ve milleti iliklerine kadar emiyorlar. Ve üstüne bir de 6 yaşında bir çocukla dahi gerdeğe girmenin din olduğunu iddia edebilecek kadar bizi aptal yerine koyabiliyorlar. 6 yaşında bir çocukla gerdeğe girmeyi bile savunabilmek. Bir milletin başına daha büyük bir bela gelebilir mi? Saraylar ve borsalar ve altın madenleriniz ve uyuşturucu baronlarınızla Allah gözlerinizi kör etmiş. Artık bu zenginlik ve saltanatta hiçbir şey görmüyor ve hissetmiyorsunuz. Ne ahlak, ne din, ne insanlık zerresi kalmamış. Saraya kılınan namazlar diye bu rezil tarikatlara ifşa eden kitaplar yazdım. Çünkü bunlar Allah'a değil, korunmak ve kollanmak ve besiye çekilmek ve ihalelere oturmak için saraya namaz kıldı, padişaha namaz kıldı. Adlarının başına bilmediğimiz, anlamadığımız bir takım ilahi makamların sahipleriymiş gibi mübarek, efendi, hazretleri, hoca efendileri gibi kelimeleri yerleştirdiler. Dergahlarından büyüklük, riya ve kibir akar. Dergahlarından dolarlar, milyon dolarlık jipler akar. Dergahlarından devlete ve millete tezgah, kumpas ve casusluk akar. Dergahlarından cehalet ve pislik akar. Dergahlarından tecavüz, oğlancılık, sapıklık akar. Ve dergahlarına Diyanet'in bütçeleri, ödenekleri ve ihaleleri akar. 80 yıllık sağ iktidarlar sosyal devleti, bursu, yurdu, kamu okullarını ve parasız eğitimi çoktan terk etti. Ve yoksul çocukların birçoğunu PKK kaçırıp dağda askerimize silah çektirdi. Ve yoksul çocukların milyonlarcasını FETÖ'cüler Amerikan casusu yapıverdi. Ve şimdi yüzlerce tarikat ve vakıf milyonlarca çocuğumuzu bizden çalıp beyinlerini rabıtayla yıkayıp Cumhuriyet düşmanı diye yetiştiriyor. Demokrat Parti döneminde Atatürk heykellerine saldıran ticanilerle başladı bu iş ve Adnan Menderes ticanilere sahip çıktı. Ve o günün sağcı muhafazakar siyasileri ve toprak ağaları oy almak için Süleymancıları, Nurcuları, Nakşileri koruma altına ve hatta şeyhlerini bakan yaptılar. Ve hatta düşman İngilizler, Orta Doğu ve Türkiye'nin bu tarikatlar eliyle parçalanması için alayını desteklediler. Ve liberaller, ülkemizde akıllarınca vesayet rejimini, işte bu cehaleti örgütleyip, sırtlayıp yıkacaklarına inanıp, İslamcılar ve İngilizler ve liberaller birlikte hukuk mekteplerini ele geçirdiler.
Medyayı ele geçirdiler. Sivil kurumları ele geçirdiler. Ve inanç özgürlüğü palavrası altında bu modern çağda Türkiye Cumhuriyeti'ni orta çağ karanlığı ve çaresizliği içine sürüklenmesinde başrol oynadılar. Ve ülkenin ordusunu ve hukukunu ve medyasını ve hazinelerini ele geçirmekle doymadılar. Şimdi Allah diye diye, din diye diye 6 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz etmeyi dahi normal, makul, sıradan bir adli vaka gibi göstermeye başladılar. İzleyin altılı masayı. Ağızlarını açıp bu merdiven altı tarikatları kapatacağım diyebilen samimiyette temiz ve halis bir Müslüman kaldı mı aramızda? Başka çaresi ve umut hiç yok. Cumhuriyet kazanımları ve milli egemenlik ve milli savcılar evlatlarını bekliyor. Yaşasın Cumhuriyet. Din ahlaktır ve sosyal ahlakımıza hizmet edecektir. Bu sapıkların elinden ahlakımızı ve dinimizi kurtarmanın tek yolu yaşasın istiklal mahkemeleri.